yirmi altı gün sonra ikinci kez Yüksek Askeri Şura toplantısı Başbakan Binali Yıldırım başkanlığında toplanacak. Aslında bilindiği gibi normalde Yüksek Askeri Şura toplantıları yılda iki kez yapılıyor. Biri Ağustos ayında, diğeri Aralık ayında. Ağustos ayında yapılan Yüksek Askeri Şura toplantılarında Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edilecek, ter-, terfi edecek e, isimlerin durumları konuşuluyor. Ama bu sene on beş Temmuz darbe girişiminden sonra aslında bilindiği gibi o toplantılarda da bir değişikliğe gidildi. Toplantı öne çekildi, yirmi sekiz Temmuz'da yapıldı. Yapılan toplantıda Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç kararı görüşülmedi. Çünkü bilindiği gibi bir gün önce çıkarılan kanun hükmünce kararnameyle zaten ilk etapta Türk Silahlı Kuvvetleri'nden binin üzerinde asker ihraç edilmişti. Dolayısıyla bugün yapılacak toplantıda önemli bir toplantı. Aslında Milli Savunma Bakanı Fikri Işık zaten böyle bir ara toplantının yapılacağını söylemişti. Dün akşam Başbakan Binali Yıldırım'a soruldu. Başbakan Binali Yıldırım da bir usul toplantısı dedi. Daha önce de zaten kamuoyuna yansımıştı. Albayların durumu konuşulacak. Görev sürelerinin uzatılmasına dair birkaç ismin, özellikle de onların görev sürelerinin uzatılmasına dair dosyalar masada olacak. Elbette diğer taraftan e, Suriye'nin kuzeyine yönelik operasyonlar yapılıyor Türkiye tarafından. Dolayısıyla e, asker ve sivil kanadı buluşturulacak bu toplantıda elbette ki bu başlıkta konuşulacak ama bugün yapılacak toplantıda bir taraftan bir başka önemi daha var. Hemen onu da sizlerle paylaşalım. Bilindiği gibi bugüne kadar beş kanun hükmünde kararname çıkarıldı. Onlardan bir tanesiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapısı, diğeri de Yüksek Askeri Şura'nın yapısı değiştirildi. Dolayısıyla yapısı değişen Yüksek Askeri Şura üyeleri bugün ilk görüntüyü burada Anıtkabir'de verecekler. Daha önce sivil kanattan sadece iki isim yer alıyordu. Başbakan ve Milli Savunma Bakanı. Bugün onlara toplamda on isim eşlik edecek. Yani toplamda üye var ama on isim sivil kanattan olacak. Başbakan, Milli Savunma Bakanı, İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı, Dışişleri Bakanı ve Başbak-, beş Başbakan Yardımcısıyla diğer tarafta Genelkurmay Başkanı ve sadece kuvvet komutanları olacak bugünkü bu ilk görüntüde ve elbette devamında Çankaya Köşkü'nde yapılacak toplantı sırasında. Dolayısıyla sivilleşen Yüksek Askeri Şura'nın da ilk görüntüsü buradan yansıyacak. Dediğimiz gibi Başbakan Binali Yıldırım başkanlığındaki heyet saat on itibariyle Anıtkabir'e gelecek, atanın huzuruna çıkacak. Sonrasında Misak-ı Milli'ye geçip Anıtkabir özel defterini imzalayacak Başbakan Binali Yıldırım. Elbette orada vereceği mesajlar da önemli olacak ama sonrasında buradan ayrılacak, Çankaya Köşkü'ne gidecek.